Tepesine bak. Ağaçların kuzeye uzanan dalları her zaman daha azdır. Kaybolduğunda gözün hep o dallarda olsun. Böylelikle nereye gittiğini anlarsın.
Esaret dizimizin gelecek bölümünde neler yaşanacak? Tüm soruların cevabı analiz videomuzda. Analizimize geçmeden önce, Hira bundan sonra, kendi ayakları üzerinde, güçlü bir duruş sergilesin, Orhun yaptıklarına pişman olsun diyenler, videomuzu beğenin, kaç kişiyiz görmüş olalım. Dizinin yeni bölümünde Hira kendisine yeni bir düzen kurmak için harekete geçecek, Orhun artık onu tamamen aklından ve kalbinden çıkarmak isteyecek, Neva ise Hira'yı bir kez daha zor duruma sokacak bir hamle yapacak, Hira'nın iyi niyeti bir kez daha onu hüsrana uğratırken, Cihangir artık Hira'nın bu kadar çekmesine müsaade etmeyerek, gerçekleri anlatacak, Orhun'un pişmanlıklarını izlerken, Kenan ve Nurşah aşkını da izleyeceğiz, İkisi de artık kendisini bu aşka teslim ederken, romantik sahneler göreceğiz. Peki sizce ilk itiraf kimden gelir? Tahminlerinizi yorumlarda bekliyoruz. Analiz videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.